Bak bu UFO Uranüs gezegenine ait. Eski bir modeldir bunlar. 50 bin kilometre hız yaparlar. Hatta Aksaray'da dolaşıp geri dönerken bu yüzden düşmüşlerdi Hint Okyanusu'na.
Bunların hepsi yalan efendim. Havaya tabak fırlatıp fotoğrafını çekiyorlar. Hatta bir keresinde kenarında Tekirdağ seramik yazısını bile gördüm.
Pek inanmıyorlar gördüğün gibi.
Onlar da zaten insanlar inansınlar diye uğraşmıyorlar. Hem öyle olsaydı gelip insanlarla temas kurarlardı, değil mi?
Haklısın. Bak ne diyeceğim sana. Seni teyzemlerle tanıştırmak istiyorum.
Teyzenlerle mi? Nasıl yani?
Senden iki teyzeme de bahsettim. Seni ve anneni çok merak ettiler. Yarın size gelmek istiyorum.
Yarın bize. Olamaz.
Neden olamaz? Bence gayet güzel olur. Teyzemler nasıl heyecanlı anlatamam.
Ama yani yarın olmasa başka bir gün olacak. Yani mutlaka tanışacağız zaten, değil mi?
Yani tamam değil mi? Sorun yok.
Yok.
Heh, süper o zaman.
Selena. Selena.
Ay Nazlı, hadi artık çocuğum. Ay bir bardak su getireceksin altı üstü. Kuyudan mı çekiyorsun anlamadım ki.
Aslanım ben sürahiyle getirdiydim zaten.
Sen kes bakayım sesini. Sana bir şey mi sordum ben ha? İstesem alırım değil mi? Önümde duruyor sürahi.
Aslıcığım kızma ama kader haklı. Sürahi burnunun dibinde, sen Nazlı'dan su istiyorsun.
Ama hayatım sen de gerçekten anlamıyorsun beni. Yani 40 yılın başı canım yeğenimden bir bardak böyle tatlı tatlı su içmek istedim. Ne var ki yani bunda ha?
Buyur Aslı yenge.
Ah teşekkür ederim canım. Ama Nazlıcığım sen getirene kadar ben susuzluğumu unuttum. İnanır mısın yani? Uyuşuyorsun işte. Uyuşuk yani, kusura bakma canım, uyuşuk.
Tırsıtını nasıl yakaladım görseydiniz görürdünüz kim uyuşukmuş.
Nazlı.
Ha efendim? Ne dedi bu, ne ki? Kim tırsmış bakayım, kim tırsıkmış?
Yok bir şey Aslı yenge.
Görüyorsun değil mi Ekrem? Görüyorsun yani şu yemek masasında bile 2 dakikada böyle hemen benim dedikodumu yapıyorlar. Ay bunlar bir araya geldikçe fısır fısır ay çekiştirecek. Sürekli benim dedikodumu yapıyorlar. Hiç utanmıyorlar canım bunlar.
Pis dedikoducular ya.
Aslı, Kıvılcım yine hey heyleriniz üzerinizde bu akşam. Ya ne istiyorsunuz kızlardan?
Ay biz bu uyuşuklardan ne isteyeceğiz Ekrem?
Ne isteyeceğiz Ekrem ya? Ha ne isteyebiliriz ki? Hani kızma ama bunların üçü de rahmetli analarına çekmişler. Üçü de birbirinden uyuşuk. Ay rahmetli de öyleydi.
Aslı.
Annem hiç uyuşuk değildi.
Ah canım tamam tamam öyle olsun. Ay ağlayacak şimdi. Kıyamam. Ay kuzguna yavrusu şey görünmüş. Ne görünürmüş, neydi o?
Ay ben hatırlamıyorum ama kesin böyle uyuşuğun tekidir bunlar gibi ha.
Aslı, sen evde bütün gün boş otura otura kızlara sardırmaya başladın. Kendini meşgul edecek bir şeyler bulsana.
Aa, aslında buldum biliyor musun canım? Sana söylemeyi unuttum bak. Şey yapayım diyorum ben. Kızlar okul gezisine gidecekler ya. Ben de onlarla beraber gideyim. Hava alırım biraz böyle açılırım. Ne dersin ha? İyi fikir değil mi? Geliyorum.
Ya Aslı nasıl? Sen de mi geliyorsun geziye?
Ha?
Nasıl yani, siz de mi geliyorsunuz?
Ah, Aslı saçmalama ya.
Ha.
Sen ne yapacaksın? Ne işin var senin okul gezisinde? Ay sonra annesini getirmiş falan diye benimle dalga geçecekler. Bak zehir edeceksin bana geziyi.
Sihir falan etmeyeceğim canım. Nereden çıkarıyorsun? Zehir edeceğim ben nasıl açacağım?
Ekrem tamam tamam. Aslı gelsin bizde. Hem bu beslemeleri de mukayyet falan olur. İyi olur yani. Gelsin.
Olamaz ya. Yandık.
Çok eğleneceğiz.
Na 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 na, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena, Selena.